Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 23 Nisan 2021 Cuma. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Bundan tam 101 yıl önce ecdadımızın işgale karşı Ankara'da başlattığı, yaktığı Kurtuluş Meşalesi'nin üzerinden tam bir asır geçti. Demokrasinin, milli iradenin, hukuk devletinin ne kadar önemli olduğunu bugünkü geri gidişle bir kere daha fark ediyoruz. Dolayısıyla o gün bu mücadeleyi başlatan başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere milli mücadele kahramanlarını, şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Diğer tarafta maalesef kendi gündemlerimiz tatil günü de olsa, bayram günü de olsa, resmi bayram da olsa bizim peşimizi bırakmıyor ve biz bu programlarda bu verileri, bilgileri, gelişmeleri analiz etmeye çalışıyoruz. Dün Thodex skandalının perde arkasını, mağdurlara bakan yönlerini ve kripto para piyasalarında yatırım yapanların dikkat etmesi gereken hususları genel hatlarıyla ifade etmeye çalıştım. Ancak görünen o ki bu konuda hem hazinenin hem Merkez Bankası'nın hem de BDDK'nın, SPK'nın bir düzenleme üzerinde çalıştığını biliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomi danışmanı Cemil Ertem bunun işaretini vermişti. Faruk Fatih Özer'in sahibi olduğu Thodex'te 400 binden fazla insanın parası olduğu ve bu paraların 2 milyar dolar değerinde piyasada dolaşan TL rakamlar sizin yanıltmasın. Çünkü bu kripto paraları bu insanlar aldıklarında örneğin 10 bin dolarsa Bitcoin şu anda 50 bin doların üzerinde. Yani o 300-500 milyon TL rakamları maalesef gerçeği yansıtmıyor ve umarız bu konuda bir an önce savcılığın açtığı bir soruşturma var. Diğer tarafta mağdurların itirazları var. Bir orta yol bulunur, bir çözüm bulunur. Yine reform vaatleri yapıldığı dönemde 2020 yılı Kasım ayında dönemin Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal görevden azledildiğinde, ondan 2 gün sonra Hazine Bakanı Berat Albayrak Instagram'dan istifa ettiğinde çokça dillendirilen reform vaatleri esnasında ben demiştim ki ne vakit reform duysam, reformdan bahsedilse bakanlıkların birleştirilip ayrılması ile karşı karşıya geliriz. Ve nitekim işte 2 gün evvel Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ikiye bölündü. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bir tarafta, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bir tarafta. Tabii bu bölünme 2018 yıl Temmuz ayında birleşen bir bakanlıkta olunca insan pes demeden edemiyor. İki bakanlığın merkez teşkilatı ile 81 il teşkilatının tabelasından antetli kağıtlarına kadar yüzlerce kalemde yeni ihale yapılacak.
Fotoğraftaki tabelanın indirilip yerine yenisinin asılması için bile en az 57.525 TL harcanacak. Bunun totemleri, ışıklı tabelaları, bayrakları, yine kırlangıç bayraklarından tutun personel giriş kartlarına kadar antetli kağıtlarından bu bakanlıkların vatandaşa sunduğu, kurumlara sunduğu hizmetlerde verdiği ruhsat, beyanname, takdirname, ceza, makbuz vesaire, fatura, bunların hepsi yeniden basılacak. Basılanların hepsi çöpe atılacak. Arşivde olanlar maalesef hurda kağıt oldu. Dolayısıyla Türkiye bu kadar koronavirüs salgınında para bulmakta bu kadar sıkıntı çekerken, hatta kısa dönem çalışma ödeneği 31 Mart itibariyle durdurulmuştu, kaldırılmıştı ve biz bu programda bu kısa dönem çalışma ödeneğinin kaldırılmasının yanlış olduğunu ifade etmiştik. Neyse ki bu yanlıştan 2 hafta sonra da olsa, 3 hafta sonra da olsa bu yanlıştan dönüldü ve Nisan, Mayıs, Haziran aylarını kapsayacak şekilde 3 ay daha uzatıldı kısa dönem çalışma ödeneği bütün sektörler için, sektör ayrımı gözetilmeksizin. Bu da doğru bir karar. Az evvelki bakanlıkların bölünüp tekrar birleştirilip tekrar bölünmesi, bu arada o bakanlıklar daha önce de bölünüp birleştirilmişti. O dönemde harcanan paraları artık zaten hesap etmiyoruz ama sadece şu dönemde bir bakanlığın ikiye ayrılmasından doğacak yeni bürokratlar, yeni bakanlar, yeni bakan yardımcıları, yeni müşavirler, danışmanlar, şudur budur, daire başkanları, il teşkilatları derken en az 100 milyon lira daha maalesef çöpe gidecek. Diğer tarafta o ne kadar yanlışsa bu kısa dönem çalışma ödeneğinin özellikle turizm, yiyecek, içecek gibi sektörlerde zor durumdaki esnaf ve çalışanlar için bir can simidi olacağını da altını çiziyorum. O yanlış, bu doğru. Keşke doğru kararları daha çok alabilsek ama Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın Nanoxia şirketinde hissesi olan, kocasıyla beraber ortak olduğu şirketten geçen yıl kendi bakanlığına 9 milyon liralık ihalesiz dezenfektan sattığının ortaya çıkmasaydı muhtemelen bu mini kabine revizyonu da olmayacaktı. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan tek başına yolsuzluktan dolayı görevden alındı algısı oluşmasın diye herhalde hükümet, Cumhurbaşkanı Erdoğan yanına böyle bir bakanlığı ikiye bölme ve yeni bir bakan sandalyesi koyma şeklinde bir düzenlemeye gitti. Ama kabinedeki esas revizyon muhtemelen Haziran ayı yaz tatili gelmeden önce bu revizyon da yapılacak. Ama Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan maalesef tarihe dezenfektan skandalıyla geçecek. 3 yıllık hizmetinden geriye kalan bu yüz kızartıcı ihalesiz ve piyasa fiyatının 100 lira olduğu 5 litrelik dezenfektanın bakanlığa 175 liraya satılması başlı başına vatandaşı mağdur eden Bir yolsuzluk skandalıdır. Yerine gelmişken ifade edelim. Sadece görevden almak yetmez. Savcılığa suç duyurusuna bulunup bu dönemin, bu ihalenin de ayrıca soruşturulması lazımdı. Diğer tarafta bu kripto para skandalı, Thodex borsasındaki çöküşle beraber düzenleme, daha önce de uyardım, alınanlar var ama alınmayın arkadaşlar. Otoriteleri hafife almayın. Devletler bu işte bir yol haritası çizecekler ve bu yol haritasına kripto para borsasında para bulunduranlar da, blockchain teknolojisine yatırım yapanlar da ve bu işin arka planında olanlar da buna tabi olacak. Çünkü hukuki bir altyapı olmadan olmuyor. İşte gördüğünüz gibi Thodex skandalında gördük ki mağdurlar nereye gideceğini bilmiyor. Çünkü mevzuatımızda karşılığı yok. Banka olsa, batsa fona devredilecek. Fon oradaki 150 bin liraya kadar olan mevduatları devlet garantisi altında hak sahiplerine ödeyecek ve bankayı batıranlardan bu tahsil edilecek ya da edilmeye çalışacak ve hatta bankayı batıranlar imza yetkisi olan müdürler, genel müdürler ve yönetim kurulu üyeleri hakkında da nitelikli zimmet suçundan dava açılacak. Şimdi böyle bir şey olmadığı için ne olacağı belli değil. İşte dolayısıyla ay sonunda ya da Mayıs'ta bununla ilgili kripto para piyasaları ile ilgili bir takım düzenlemeler gelebilir ve ben çok güvercin bir bakış açısı olmadığını biliyorum. Çok ciddi küçük küçük yatırımcıyı caydıracak ciddi vergi tarafından da müeyyideler gelebilir. Doğrudan maddeler de gelebilir. Çünkü buradan çok canlar yanıyor. Hele hele altcoin'lerde çevrilen dolaplar artık ayyuka çıktı. Siz siz olun, hem dışarıda hem içeride bu düzeltmeleri ve bu riskleri dikkat alarak biraz daha bu dönemde mesafeli durun. Diğer tarafta Borsa İstanbul'da tam bir halka arz furyası rüzgarı esiyor. Borsanın hani düştükçe düştüğü, düştükten sonra yer yer tepki alımlarıyla gel gel dedikleri, hani esas o zirvede yakalananların kağıtları birilerinin yıkmaya çalıştığı dönemde biz de borsada yeni halka arzlar var. Gerçekten insanın dikkatini çekmiyor değil. Galata Wind, Aydem Enerji, Biotrend Enerji, Çan2 Termik, Margün Enerji ve Girişim Elektrik. Galata Wind hatta artık borsada işlem görmeye başladı. Hepsi halka arzı için Borsa İstanbul'un önünde sıraya girdi. Dikkat ettiniz mi? Enerji sektöründen bu firmalar. Enerji sektörü son 12 ayda tasfiye olunacak alacak tutarının %21 arttığı bir sektör. Ve bankalara en az 15 milyar dolar kredi borcu var ve buradaki batık tutarı yüzdürülen krediler dahil edildiğinde, grup 2'de gösterilen krediler dahil edildiğinde %20'yi buluyor. Nereden baksak Nereden baksak 40-50 milyar lira batık kredi var burada. Şimdi bu şirketler ne yapıyor? Borsa İstanbul'da 2001 yıl başından bu yana bedelli sermaye artırımı ya da halka arz yolu ile sermaye çekiyorlar küçük yatırımcının cebine. Toplamda 4 milyar 100 milyon TL sermaye çekildi. Temettü fakiri BİST bedelli ve halka arz rekoru kırıyor. Ne zaman? İşte doların 8.50'ye göz kırptığı, euronun 10 liraya geçtiği bir dönemde küçük yatırımcı sayısı 1 milyon 900 binden birkaç ayda 2 milyon 700 bine kadar çıktı. Şimdi tabii küçük yatırımcıların canı sağ olsun. Bakın şirketler bu şekilde, az önce isimlerini verdiğim şirketler orada ne yapıyorlar? Küçük yatırımcıdan alıyorlar. Bakın Biotren, Aydem Enerji halka arz edilen, bakın bu halka arz izahnamelerine bakıyorum. Oradaki izahnameleri okuduğunuzda zaten burada herhangi bir büyüme ya da muhteşem bir yatırım haberi yok. Normalde halka arz niye yapılır? Şirket o kadar büyür ki o karın bir kısmı ve potansiyelin bir kısmını küçük yatırımcıyla paylaşarak daha da şeffaflaşır. Bizde tam tersi. Şirket iflastan kurtulmak, banka icrasından kurtulmak için borsaya gidiyor. Oradan bedavaya para topluyor. Bakın Aydem Enerji halka arz eden pay sahibinin mevcut payları halka arz kapsamında satıldığı için herhangi bir gelir bile elde etmeyecek. Şirket sermaye artışı yoluyla ihraç edilecek halka arzdan elde ettiği gelirin tamamını borçların bir kısmının geri ödemesinde kullanacak. Bakın Aydem Enerji borçlu. Zaten imtiyazlı ortak bile elindeki hisseleri zaten daha önce ikincil piyasada arz etmiş. Şimdi tekrar bakın bu borsada kote hale geliyor. Biotrend Enerji var. Küçük yatırımcıdan alıp banka borcunu kapatacak bir başka enerji şirketi. %20-30'unu kredileri kapatmak için kullanacak Biotrend Enerji halka arz gelirinin. Çan 2 Termik AŞ var. Net halka arz gelirinin tamamını Yapı Kredi Bankası ve Halkbank'a olan kredi borcunu ödemek için kullanacak. Girişim Elektrik halka arz gelirinin %23'ünün finansman ve kısa vadeli borç ödemelerini kullanacağını duyurdu. Şimdi 2 trilyon 900 milyon liralık ticari kredilerin %9 yani 258 milyar lirası enerji sektöründe. Enerji sektörü şu anda yüzdürülenler hariç %6,6 ile batık kredide, ticari kredilerde en yüksek tasfiye olunacak sektörlerde, sektör sıralamasında inşaatın hemen akabinde geliyor. Yani inşaat 1, enerji 2 ve burada ilginç halka arzlar oluyor. Son 12 ayda tasfiye olunacak alacak tutarı %21,1 arttı. Bir sonraki tabloda batık kredi inşaat ile yarışıyor. Bakın Bankalar Birliği Risk Merkezi Şubat 2021 verilerine göre bunlar. Şimdi diğer tarafta Halka arzda böyle bir vurgun yapılıyor. Dikkat ederseniz halka arzdan sonra da başka işlemler borsada hisseler işlem görmeye başlayınca, kotasyon girilince önce bir yukarıya doğru bir rally oluyor. Sonra ilginç bir şekilde hisseler düşüyor. Bir de diğer tarafta bedelli sermaye artırımları furyası var. İhlas Holding'i küçük yatırımcı ayakta tutuyor. Bedelli sermaye artırımı yolu ile piyasadan en fazla sermaye çeken şirket 612 milyon 700 bin lirayla İhlas Holding oldu. Şimdi İhlas Holding'in İhlas Gazetecilik var, İhlas Ev Aletleri var, İhlas Holding var, İhlas bakın şimdi bu şirket, bu grup şimdi bir de İhlas Haber Ajansı'nı halka arz ediyor. Şimdi zaten bugüne kadar 612 milyon lira bedelli artırımıyla resmen küçük yatırımcının sırtından geçilmiş. Temettü verdiği temettü verimine, temettü takvimine bakın geriye dönük. Yok ki. Yani 3 yıl zarar, 1 yıl başa baş, 4 yıl zarar, 1 yıl başa baş ve SPK bu hisselerde bu oyunlara göz yumuyor. İhlas Holding'i 311 milyon 200 bin lirayla Cemaş Döküm takip ediyor. Üçüncü sırada 187,5 milyon lirayla İzmir Demirçelik yer alıyor. Halka arz yoluyla bakın Aydın Doğan ve Kiler'in şirketleri de aynı şekilde. Bu sefer bu bedelli sermaye artırımındaki küçük yatırımcıyı mağdur eden şirketlerin yanında halka arz yoluyla devasa holdinglerde buradan banka borçlarını kapatmaya gidiyor. Bakın halka arz yoluyla Galata Wind, Aydın Doğan'ın Doğan Holding'e ait Galata Wind 676 milyon 500 bin lira sermaye toplamış. Yani resmen yatırımların her finansmanı küçük yatırımcıya yaptırılıyor. Galata Wind'i 395 milyon TL ile Koa Granit ve 270 milyon TL ile Turex Turizm takip ediyor. Turex Turizm kimin? Kiler Holding'in. Kiler GYO, Kiler Holding. Bakın bu Turex hisselerinde öyle ilginç işlemler oldu ki. Burada piramit menkul değerlerin elinde olmayan Turex hisseleri açığa satış yaptığından mı tutun? Sonra bununla ilgili bir borsacıya yasak getirilmesinden mi tutun? Güya halka arz edildi. Halka arz fiyatından sonra rekor kırdı, sonra çakıldı ve bu şirketlerin asıl sahipleri normalde finansman problemleri yaşıyorlar. Bankalarla borçlarını vadesinde ödeyemiyorlar ve gelip borsanın kapısında bu şekilde para topluyorlar. Yani kusura bakmayın ama Kravatlı hırsızlar diyorum ben. Dün işte Thodex örneğinde ortaya çıkan kripto para borsasından bile bu vurgun yapılabiliyor. Yani hırsızın illa öyle kar maskesi takıp, eldiven takıp eline silahla banka şubesine girmesi gerekmiyor. Organize hırsızlık var Türkiye'de. Özellikle Borsa İstanbul üzerinden küçük yatırımcının, konudan bir haberi olmayanların, işte 2 milyon 700 bin küçük yatırımcı var. Onların sermaye oranlarını daha önce tablolar olarak vermiştim. Yani aslında borsanın %70-80'inin elinde bulunduranlar büyükler. 300 bin lira milyon üzerinde portföyü olanlar. Bu küçükler işte elindeki 3 bin lira, 5 bin lira, 10 bin lira evini satıp 100 bin lirayla giren küçük yatırımcılar bunlar. Ve onlara büyük vaatlerle bu hisse senetleri hem halka arzda pazarlanıyor. Madem halka arz fiyatı belirlenmiş, bu fiyatın üzerine nasıl çıkabiliyor? O zaman değerleme fiyatı düşük mü yapıldı? Burada ekspertiz yanlış mı hesapladı? Hayır, ekspertiz doğru hesapladı. Oyun şeyde de devam ediyor. Çünkü ortaklar hisse biraz daha yukarıya gitsin, yukarıdan daha satalım şeklinde bir plan yaptığı için maalesef hep alanın elinde kalıyor. Hep alan, hep küçük yatırımcı burada mağdur oluyor. Ben o yüzden diyorum ki çekin elinizi küçük yatırımcının cebinden. İster kripto para borsalarında, bu arada dikkat edin. Artık sıcak cüzdanların çok da güvenli olmadığını dün de hatırlattım. Bugün de tekrar ediyorum. Ama diğer tarafta Türkiye'nin reform çıkaracak bir mecalinin olmadığını, bırakın reformu. Yani dünyada Çiftlik Bank, Cumhuriyet tarihinin Çiftlik Bank'ın kurucusu Mehmet Aydın, işte o TRT'de danışmanlar, sanatçılar, önde gelen siyasetçiler, müftüler, kaymakamlarla açılış yapan, çiftliklerin açılışını yapan Mehmet Aydın kayıplara karıştı ve hala yurt dışında. Bu arada o davada kimse tutuklu kalmadı. Paralar da gitti. Şimdi o genç vurguncudan sonra genç girişimci kavramı gitti, yerine genç vurguncu geldi. İşte bu Faruk Fatih Özer'in Thodex skandalını konuşuyoruz. Devlet görevini tam olarak yapsaydı, yatırımcı şuurlu hareket etseydi bunların hiçbiri olmazdı. Ama siz siz olun. Kendi adımınızı gerçekten yaş tahtaya basmayacak şekilde atmaya özen gösterin. Riskler çok fazla. Gözümüzün önünde halka arzlar ve bedelli sermaye artırımlarıyla yıllardır aynı senaryo tekrar edilerek küçük yatırımcı soyulmaya devam ediyor ve ben bu acı gerçekleri söylemeye devam edeceğim. Belki birileri bundan rahatsız oluyor ama ben burada hiçbir yatırım aracında, kripto paralar dahil, yurt içi yurt dışında hiçbir yatırım aracında, enstrümanda portföyümün olmadığını beyan etmiştim.
Bana çok şey kaybettirse de maddeten, manen ve vicdanen çok rahatım. Bu prensibimi sonuna kadar koruyacağım bu program devam ettiği müddetçe. Ama herhalde bunun diğer tarafta buna dikkat etmeden sizi manipüle eden, yönlendiren insanlara, programlara karşı da daha dikkatli olmanız gerektiğinin bir kere daha altını çiziyorum. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altındaki katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Hafta sonunun çok güzel geçmesini temenni ediyorum hepiniz için. Pazartesi yine aynı saatte görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.